Abi ben direklerden ekmek alıp yiyorum.
Ne yapıyorsun?
Direkten ekmek alıp yiyorum.
Şu apartmanın önüne poşette koyulan ekmeklerden mi?
Onlardan alıp yiyorum abi. Çünkü yok. Marketten bir de hurma istedi canım. Bir de hurma hasta halimle bir de hurmayı alamadım abi. Hiç böyle bir yokluk çekmedim idi ben. Bu duruma hiç düşmedim idi abi.
Hurma mı çekti canın abla?
Hurma çekti abi. Eşime dedim ben bir de hurma bul gel, gidip alamamış, getirememiş abi. Benim meyveye ihtiyacım var, benim yemeye içmeye ihtiyacım varken ben tamamen bittim abi hiç. Direkten ekmek alıp da suyla yerken gördün mü abi? Kıyla ekmekleri yiyorum ben. Abi tamamen psikolojim alt üst oldu. Evimin kirası ödenmiyor, yapamıyorum abi. Daha artık kaldıramıyorum. Beni oradan oraya sürüklüyorlar hasta halimle. Abi oraya 7,5 lira kira verirken ödeyemedim. Ödeyemediğim için yatak odamı, bulaşık makinemi, evde halımı, mutfak takımımı, abi neyim varsa sattım. Hele bir oturma salonum vardı. Hala içim acıyor salonuma.
Ona hepsine için yandı da oturma odasına niye için yandı?
Sattım. Abi çok güzeldi. Hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. Almıştım hepsini, kendim çalışıyordum, yapıyordum abi.
Nerede çalışıyordun abla?
Hasta bakıcılığı yapıyordum abi.
Hasta bakıcılığı yapıyordun.
Evet.
Hasta bakıcılığı yaparken de hasta duruma mı düştü şimdi?
Hasta duruma düştüm. Kendim muhtaç oldum abi. İki de kanepemle bir dolabım, bir makinem kaldı bana. Başka hiçbir şeyim kalmadı abi. Tövbe yoksuz diyordum. Her şeyini elimden yitirdim abi. Ben bir bardak çaya muhtaç kaldım. Abi, yakamıyorum çok sadıklık. Üşüyorum evin içinde abi.
Tamam. Televizyon da şey olmuş.
Abi televizyonum yok, onu çöpten kesti eşim. Ben 4 aydır televizyon izlemiyorum.
Hı?
Sattım televizyonu. Bu da yaparım diye uğraştı ama maalesef yapamadı.
Senin de canın sıkılıyor tabii şimdi televizyona.
Canım sıkılıyor abi.
İnşallah ben şimdi bu kira olayını çözeceğim, tamam mı?
İnşallah abi.
Sen şimdi hasta yatağında televizyona bakıyorsun.
Televizyona çok ihtiyacım var abi.
Tamam, bir televizyon ayarlayalım sana inşallah. Tamam mı?
Tamam abi.
Sana bir de bu koltukta olmaz, bir de hasta yatağı. Tamam mı?
Tamam abi.
Ama hepsini söyledin. En çok içimi yakan, içimi acıtan bu ekmek konusuyla hurma oldu.
Abi yiyesim var, yiyemiyorum.
Hala hurmayı yiyemedin mi?
Hala yiyemedim abi.
Ben sana hurma bulup getireceğim şimdi, tamam mı? Hurma bulup getireceğim inşallah. Allah yardımcın olsun.
Amin abi, inşallah abi.
İnşallah. Buldun mu abla? Bak.
Abi, Allah razı olsun abi.
Allah senden razı olsun.
Allah senden razı olsun abi.
Hurmanı aldık, tamam mı?
Ben Umre'ye gittim geldim 2015'te. Bunu çok seviyorum abi ben. Allah razı olsun sizden.
Allah senden de razı olsun abi.
Abi yiyeceğim, dua edeceğim size çok çok.
İnşallah kardeşlerimize, tamam mı?
Tamam abim, Allah razı olsun abi.
Bulamasaydık içimize dert olacak.
Allah razı olsun abi.
Rabbim sana şifa versin.
Sağ ol abi.
Biz 4 aylık kira bedelini yatırdık şimdi, tamam mı?
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
30 bin lira ben şimdi yatırdım şeye, hesapta.
Tamam abim, Allah razı olsun.
Elin titriyor abla kurbana. Tamam tamam abla. Hadi. Abi.
Allah size ömür versin abi.
Eyvallah abim.
Başımızdan eksik etmesin.